Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle psikopat senaryolar oynayacağız. Oyunumuza giriş yapalım. Psikopat senaryolar. Şu reklamı geçelim. Oyna. Bu oyun aşırı şiddet ve kan içeriyor. Yaşınız 15'ten büyük değilse veya yanınızda bir büyüğünüz yoksa lütfen bu oyunu oynamayın. 15 yaşından büyüğüm. Gerçi 12 yaşından olsun. İçecek bir şeyler almak için markete gitmelisin dostum. Yolunun üzerinde serseri kılıklı bir adam durmakta ve cins cins sana bakmakta. Ne bakıyor lan? Ne bakıyorsun?
Hey, can you spare some change?
Ne diyormuşuz? Ne yapabiliriz? Ona biraz para ver, şişeyi kafasına fırlat. Kalk oğul, görmezden gel. Şerefsiz yalancı. Git kendine çalış. Anla sana. Anamına koydum. Ah, girsin sana. Marketten geri döndün. Park ettiğin arabanın yanında hippi görüşlü. Bunlar abi adamın tişörtüne baksana, karalama çizmişler lan. İki adam duruyor ve hiç dost canlısı gözükmüyorlar. Siz kimsiniz lan? Bir de arabayla hava atıyorlar.
Hey, Target, how about giving us the car?
Ne var lan? Konuşma lan. Vermiyorum lan arabamı. Hoş müzik ama ben yine de arabesk dinlemeyi tercih ederim. Dur bir deneyelim, ne diyor acaba? Ağzımıza sıçtılar lan. Oha. Bakalım. Aha, pizzacıya geldik. Lahmacuncu Bahçeoğlu. Yol üzerindeki lahmacuna uğrayıp lahmacun alacaksın. Ama o da ne? Pencere kenarından geçen gün sana yamuk yapan adam oturuyor. Ona dersini verme zamanı. Tamam. Verelim dersini. Polise bak. Polis de camı izliyor amına koyayım. Şerefsiz sigara içiyor. Ne öksürürsün tabii böyle içersen.
Hurry up and pick something.
Adamımıza gününü göstermek için istediğin bir silahı seç. Bakalım. Ne seçecek lan? Dur, bıçak alacağız adama. Arkaya gidelim. Ha, şerefsiz çıktı dışarı. Girdi bir de orospu. Çok yemiş lan. Sessizce hey ulan. Hey ulan. Ulan adam işerken yaptık ya lan.
Who the fuck are you?
Anamıza küfür etti. Sen kimsin lan? Allah sana. Al sana ana bacı lan. Al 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 al. Geber lan, ana bacıymış ha. Al al al, biraz daha vurayım. Ha, otele geldik herhalde. Uzun süredir kirayı ödemiyorsun. Ve bu gıcık adam da her seferinde sorup duruyor. Görünmeden geçemeyeceksin anlaşılan ve şu anda yine paran yok. Kafasını duvara sürtüp kıvılcım çıkartmak lazım ama şimdilik ses çıkartma.
Ne var lan? Konuşma lan. Siri. Hıyar. İşimiz gücümüz o, seninle uğraşalım. Eve bak lan, nasıl ne biçim otel. Neyse yatalım. Bakalım. Adam sarhoş olmuş ya lan. Acı sos yemiş.
Hey Ray, I got a job.
Ne var lan hıyar?
Cafe, I'll tell you what you got.
Arayan Metin ne zaman işin düşse hep seni arar zaten. Kesin yine başı belada, ne istiyor öğrenmek için kahvehaneye gitmelisin. Vay Nike şekil. Hadi bakalım gidelim. Otur. Vay şerefsiz.
Okay, here it is.
Tamam.
Woman has been kidnapped.
Kaçırılan kız Mehtap.
Where she is.
Kaçırılan adam. Ajdar.
Go beat it out of her.
Kaçıran adam pardon.
Get her. The pay's 5 grand.
Şerefsiz Ajdar'a bak. Tam yok lan kaçırmaya.
Dies, don't bother coming back.
Hadi gidelim bakalım. Herhalde kızı kurtaracağız. Sanırım öyle olacak arkadaşlar. Sorgulama, bu adam Mehtap'ın nerede olduğunu biliyor. Ondan bu bilgiyi ne şekilde olursa olsun almalısın. Yalnız çok sert davranma ve onu öldürmemeyi dene. Oo, gözüne kan akmış lan, dövmüşler bunu. Hemen söylüyorum, beni yormasın.
I'm not telling you.
Allah Allah, bak bir daha soruyorum.
I'm not telling you.
Lan şerefsiz de küfür ediyor. Allah sana Osman tokadı. Osman tokadı diye yumruk attı lan oyun. Söyle lan.
Why don't you give up?
Lan söyle.
Why don't you give up?
Allah sana yumruk yüz.
You hit like a bitch.
Söyle lan. Söyle. Allah sana. Bom. Ana adamı öldürdük ya lan. Söyle lan hemen.
I'm not telling you.
Bir Osman tokadı. Öt bakalım.
Why don't you give up?
Yumruk yüz.
You hit like a bitch.
Allah Allah. Allah Allah. Al sana ufak başarısı. Sormak istemiyorum.
Okay, I tell you.
Ha, yola gel böyle. Bu kadar yeter, gidelim. İcabına bak. Çakma yumruk onu biraz seninle. Vay ya, bu neymiş bakalım. Su ne lan? Ana işedi ya la. Ana adamın üstüne işedi ya lan. Adamın verdiği adres burası. Mehtap içeride olmalı. Doğruca içeri dal ve önüne çıkanı devir. Hadi gel lan. Hadi lan. Hey dur lan. Kimsiniz lan siz? Ben Polat Alemdar'ım lan. Bir tane vurduk. Sıçtık ya lan. Ulan 9 tane mermi attık. Hiçbir vuramadık. Böyle Polat Alemdar gibi dalınca ne oldu gördüm. Belki daha sessiz bir yöntem denemiş olsan daha iyi olacaktı. Bakalım ne yapabilirsin. Dürbünlü tüfeği al. Of, keskin nişancılık tam bana göre. Hadi bakalım.
Hadi lan 2 saat. Vay M4. Şerefsize bak. Oha lan 4 tane yok. 4-5 tane şarjör var. Hadi bakalım. Nereye çıktık lan? Oğlum akşamları kuş mu ötüyor lan? Yok böyle bir saçmalık. Oğlum kamera da var ha. Pat. Gel bakalım. Aman ha. Pat sen de geber. Sizin arka arka çüş çüş pozisyona bak, pozisyona bak, pozisyona bak. Bakalım. Şerefsiz bir de sigara içiyormuş. Ne yapalım, boynunu mu çıtırdadık, bıçakla çizek. Bıçakla çizek kafasını. Oha çiz dedik lan. Çüş çüş çiz dedik sana, ne yaptın? Oo gizli çıkışa geldi. İnelim merdivenden aşağı. Abi tabloya baksana. Çizmişler resmen. Müzik açmış işte. Uçan kafa. Kafa tekniğini uygula. O iyiymiş aslında, uygulayalım bakalım. Oha lan. Evet tamam lan.
Cuisine
Aferin lan sana, yola gel çizim. Şerefsiz. Ne yapak? Ne olacak adamlar? Siktir lan orospu çocuğu. Hadi mektabı da alıp çıkıp gidelim. Üşümüş lan hıyar. Lastiğe bak, lastiğe bak. Pırtır pırtır bir şey yazıyor, okuyamıyorum ki. Hadi bakalım gidelim. Kafasına vurduk vurduk lan, anahtarı aldık. Aha. Gördüler şerefsiz. Adana. <laughs> Adana yazmışlar. Ford'muş abi de. Geri geri niye geliyoruz lan? Aha nasıl lan? Ajdar geliyor, helikopterle kovalayacak. Şimdi yandık yalan. Hadi bakalım. O Boğaz Köprüsü. Aha helikopter geldi. Sert fren. Ana adam arabaya atladı. Sert fren sonra gaz yapalım. Siktir. Of ezdik lan. Devam edelim. Aha vurulduk ya lan kolumuzdan. Aha araba takla atacak. Hop. Aha araba takla atıverdi. Aha şimdi sıçtık.
Hadi bakalım. Vay. 4 atımlık mermi kaldı. Vay, istenen bir hedef seç ve ateş etmek için. Ateş eden öldürek. Sık bakalım ateş edeni. Geber geber. Geber. Aha düştü yalan. 3 kere vurduk, 4. de vurduk. Çabuk kaçalım buradan. İşte biz buyuz dostum. Biz böyle öldürürüz sizi yavrum. Ne oldu lan? Hadi gidelim. Devam et. Siktir lan kaşmer. Al lan sana. Bum. Oha lan kask uçtu ya, adam da uçtu. Evimize gidelim, arka kapıdan gireceğiz herhalde. Vay Suzuki motor. Hadi gidelim bakalım. Koltuk da 3 kişilikmiş ya lan. Hadi bakalım. Karıyı da aldık. Silahımızı temizliyoruz. Sonraki güne hazır ol. Ve arkadaşlar oyun bitti. Devam edecek ama belki. Evet arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz sona erdi. Psikopat Senaryolar 1 oynadık. Ben Emre Kurt. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ben Emre Kurt. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.